Geliyorum iki dakika.
Merhaba, bir çay alabilir miyim?
Songül, ne haber? Okuldan sonra bir işin var mı?
Evet var. Hastaneye gideceğim ya Meral'i görmeye. Ne oldu?
Güzel. Ben de Meral'e küçük bir sürpriz hazırlamıştım da beraber gidelim mi hastaneye?
Nasıl bir sürpriz hazırladın?
Gidince görürsün işte sen de.
Bak arkadaşım, ben böyle şeyleri sevmiyorum. Yani ne hazırladıysan açık açık söylesene.
Kötü bir şey değil. Gerçekten inan bana. Güzel bir şey.
Ya Eylül, Cemre'nin sınavı daha uzun sürer mi?
Ya sürer. Hoca önce soruları okuyor, sonra Cemre'nin cevaplarını yazıyor ya. Ama senin işin varsa sen git, ben beklerim.
Hayır hayır, onun için söylemedim şey. Yani vaktin olursa bir şeyler yapalım diyecektim. Bu ara biraz canım sıkkın da.
Ne oldu, niye sıkkın?
Ne bileyim ya, böyle annem bir tuhaf davranıyor. Biz çocukmuşuz gibi ikide bir gelip sarılıyor, öpüyor falan. Geçen gün de odasının önünden geçiyordum. Ağlıyordu.
Ne oldu acaba?
Selam gençler. Pardon, özel bir şey mi konuşuyordunuz?
Yok kardeşim, gel.
Son günlerde çıkışta göremedim ben onu.
Ya gitti o.
Nasıl gitti? Nereye gitti? Beni görmeden. Allah'ım yarabbim, kesin gene birilerinin derdi vardır. Yardım etmeye gitmiştir hanımefendi. Başımıza Hızır acil kesildi mübarek. Allah Allah. Yemin ediyorum ara koyacağım çuvala, bağlayacağım ağzını, kaçıracağım o olacak. Allah Allah. Gülmeyin ya. Hadi ben kaçtım.
Ya kaçırmamışızdır değil mi?
Hayır hayır, hazırlıyorumdur.
Bugün size programımızın en duygu dolu anlarının kahramanından bahsedeceğim. Meral. Hepiniz onu annesi için söylediği şarkıyla tanıdınız.
Bizi duyuyor musun canısı?
Meral o gün annesine şahane bir doğum günü hediyesi vermişti. Şimdi o güzel sesli kız bir hastane odasında uyuyor. Doktorlar hiçbir tepki vermediğini söylüyor ama ben Meral'in bizi duyduğunu biliyorum. Güzel gözlü kız, sana sesleniyorum.
Güney! Güney!
Neredesin lan sen deminden beri? Bekliyorum, yoksun.
Kanka Mert internetten bir şey paylaşıyor, bir dinle.
Bana ne lan Mert'in paylaşımından?
Ya bir dinle.
Şu an yanında programa aracı olan Mert ve Meral'in arkadaşı, kardeşi Songül var. Çocuklar, Meral'i bütün dinleyicilerimiz adına öpün.
Songül mü?
Onu ve şarkılarını çok özledik. Evet, şimdi muhteşem yorumuyla Meral Kendir sizlerle.
Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın.
İşe bak ya. Hanımefendi Mert'le hastaneye gidiyor. Ben bunu radyodan duyuyorum.
Kaşım gözümden çok içim bir parçam.
Ya kanka.
Annem sen benim yanıma kalan.
Kızın fırsatı olmamıştır. Hem ben kavga edin diye dinletmedim ki.
Hani bir biblon vardı
Ya bırak Cenk ya.
Ya Güney!
kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım.
Anne.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Gel bakalım. Güzel kızım benim.
Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Mert. Gördü mü bak ağladı.
Gördüm, gördüm.
Ya herhalde bizi duydu, tepki verdi. Koş hemşireyi çağır.
Hemşire hanım.
Meral, biliyordum. Bizi duyacağını biliyordum kardeşim. Ne olur uyan. Hadi bak ben buradayım.
Ne oldu çocuklar, bir terslik mi var?
Ya arkadaşım bizi duydu, tepki verdi. Gözünden yaş geldi, ağladı resmen.
Odada klima olduğu için nem azalıyor. Kuruluktan dolayı gözünden yaş gelebilir.
Ya emin misiniz? Lütfen bir daha bakın.
Üzgünüm.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.